Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda daha beraberiz. Yeni bir sorunu çözmeye çalışacağız. Arçelik 4300 model eski bir makinamız var. Çamaşır makinamız. Bu makinenin bir arızası var. Onu birlikte gidermeye çalışacağız. Çamaşır makineniz çalışmıyorsa buradaki elektrik düğmelerini açıyorsunuz, ışık yanıyor ama yıkamaya geçmiyor, herhangi bir işlem yapmıyorsa bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi kapak kilidinin arızalı olmasından kaynaklanıyor. Bunu şu şekilde de anlayabilirsiniz. Çalıştırma düğmesine bastınız. Normalde mesela programa başlamadan önce çıt diye bir kapak kilidinin sesi gelir. O ses gelmiyorsa ve makineniz çalışmıyorsa bilin ki kapak kilidinizde arıza var. Kapak kilidi tabii kilitlemediği için de makine programa başlamıyor. O yüzden kapak kilidimizi değiştireceğiz. Öncelikle bütün makinalarda, yani bu kilit sağda olabilir, solda olabilir. Ama değiştirilmesi, kapak kilidi şekli de değişmiş olabilir. Ama kapak kilidinin değiştirme şekli aynı. Onun için de öncelikle şuradaki vidalarımızı söküyoruz. Bunu şarjlı tornavidayla da sökebilirsiniz. Vidalarımızı kaybetmiyoruz. Bunu da söktük. Az bir şey tutan yeri var galiba. Bu da tamam. Ondan sonra bu kapak kilidinin şu üstte görüyorsunuz bir yaylı kısım var. Bu membranı sökmemiz gerekiyor yerinden. Onun için de bunun yay kısmından kaldırırsanız daha kolay kaldırabilirsiniz. Membranı yırtmadan Gördünüz mü bilmiyorum. Yayın altına düz tornavidayı sokup yayı yukarı doğru esnetin. Ondan sonra sola doğru veya sağa doğru yürütün. Zaten gördüğünüz gibi tel çıkıyor. Bu teli çıkartmadan membranı sökemeyiz. Yay kısmından esneterek yapmanız çok daha kolay olacak. Çünkü buralarda telin olduğu yerlerde esneme daha az olduğu için oralardan tutmanız zor. Bunu da kenara koyduk. Şu an membranımız şu şekilde boşa çıktı. Şimdi elinizi arkaya attığınız zaman, tabii bu işlemleri yaparken lütfen güvenlik önlemlerine dikkat edin. Makineniz çalışmasa dahi prizde durmasın. Çünkü elektrik biliyorsunuz tehlikeli. Önlem almakta fayda var. O yüzden hiçbir şekilde prizle bağlantısı olmasın makinenizin. Şimdi Arçelik 4300 kilitlerin mekanizması bu. Ben daha önceden bunun işte açıp bakmıştım arızalı olup olmadığına. Çünkü emin olmak istedim. Şimdi bunu değiştireceğiz. İnternetten yenisini aldım. Eski bir model olduğu için bulması biraz zor oldu. Ben bunun da nereden aldığımın linkini videomun altına eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle kameramı biraz daha aşağı indireyim, rahat görebilmeniz açısından. Şimdi gördüğünüz gibi birebir aynısı. Bunu direkt geçişleri yapacağız. Ama şöyle bir şey var. Benim içime sinmeyen bir şey var. Şu soketleri oynata oynata çıkartıyoruz. Ama gördüğünüz gibi bu soketlerin uçları açık. Yani bantlı değil, bir şey değil. Olmaz olmaz ama makinamızın gövdesi metal ve buraya 220 volt geliyor. Yani elektrik çarpması olabilir. Makinamızın gövdesine temas edebilir. Sonuçta içerisinde su var. Bunun dışına çocuğumuz elinde yiyor, eşimiz, işte annemiz, babamız, herkes dışına dokunabiliyor. Elektrik çarpmaması için ben önlem amaçlı etrafına elektrik bandı saracağım. Yani bunu yapmanızın hiçbir zararı yok. Tam tersine faydası var. Siz de eğer böyleyse bunların kendi kılıfları da var. İsterseniz kılıf geçirebilirsiniz. İsterseniz makaron atabilirsiniz. İsterseniz de hiçbir şey yoksa 1-2 liralık bir elektrik bandından alıp bunu sarabilirsiniz. Dediğim gibi faydası olur, zararı olmaz. Sıkı sararsanız Gayet güzel bir şekilde olacak. Evet, gördüğünüz gibi şu an elektrik bandıyla sardım. Tertemiz oldu. Şimdi bir de dikkat etmeniz gereken, hepsini birden söküp kabloların yerlerini karıştırma ihtimaline karşı bence söktüğünüz kabloyu direkt yerine takın yenisinde. Karıştırma riskinizi sıfıra indirmiş olursunuz. Bunu en başta şöyle duruyordu zaten. Yönlerine dikkat etmeniz lazım. Bunu en baştakine taktım. Evet, şimdi sıra ortadakinde. Evet, şimdi bunu bantlayalım. Bu kapak aslında solenoid valfli bir nasıl diyeyim, anahtar. Yani bu anahtar kapattığı zaman devreyi tamamlıyor. Ondan sonra makine diyor ki tamam, benim kapım kilitli, artık başlayabilirim. Normalde bunun tabi kapak kilidini iptal edebileceğiniz durumlar da var. Bu şu an bantladığım kablodan iki tanesini kısa devre yaparak kapak kilidi varmış gibi makineyi kandırarak çalıştırma imkanınız var. Ama sağlıklı bir şey mi? Yani sağlıklı bir şey değil. Ben bu kilidi 41 liraya mı 43 liraya mı öyle bir şey aldım arkadaşlar. Yani 40 lira için evinizi su basmaya karşı korumasız bırakmak doğru mu? Değil. O yüzden direkt kilidi alarak değiştirmeniz en iyisi. Ha, ne olur kilidi hiçbir yerde bulamazsanız, hiçbir yerde aradınız bulamadınız, makineyi de kullanmanız gerekiyor. O zaman o kısa devreyi yaparak kullanabilirsiniz. Bu da tamam. Gördüğünüz gibi bant sardığımız için gayet korunaklı oluyor. Şimdi son kablomuzu da söküyoruz. Oynatarak. Bunlar tırnaklı olduğu için zor geçer arkadaşlar. Zor da çıkar. Biraz güçlü çekmek lazım. Evet. Bunu da bantlayalım. Ne kadar çok önlem alırsak o kadar iyi. Tekrar diyorum, elektrikle şaka olmaz.
Belki şu an diyebilirsiniz, yani senin bu düşündüğünü koca Arçelik düşünmemiş midir? Madem öyle tehlikesi var, niye onlar oralara koruma yapmadılar diye. Yani üretici firmaları biliyorsunuz, nereden ne kısarsak diye, nereden ne kaçırırsak diye bakıyorlar. Yani dediğim gibi olmaz olmaz, siz yine de önleminizi alın. Evet. Membranı şey yaptım. Şunu da buraya takıyorum. Son kablomuzu da taktım. Bunların bir de yerine oturduğundan emin olun arkadaşlar. Tamam, hepsi sağlam bir şekilde. Şimdi bunu vidalamamızın yönü bu şekilde. Şu şekilde görüyorsunuzdur. Bu şekilde buraya getirip vidasını açacağız. Yani kablo kısmı aşağı doğru bakacak ve içeride kalacak. Vida deliklerini zaten şu kilidi buraya getirdiğiniz zaman göreceksiniz. Evet. Şunu çıkartayım. Şöyle vida deliklerini getirdikten sonra bunun iki tane çivisi vardır. O çivileri takarsınız. Sağa sola kaymasını bir nebze önler. Ondan sonra vidaları elinize tutturun. Ondan sonra sıkmanız zaten daha kolay olacaktır. Şuradan tornavidamı alayım. Ben sağlak olduğum için sağ elimle çalışmam tabii kolay oluyor bana. Bir de yeni parça olduğu için zor giriyor. Şuradan daha uygun uçlu bir şey bulabilir miyim? Belki şununla daha rahat sıkabilirim. Evet. Buraya başka vida mı atsam diye düşünüyorum şimdi, düz başlı. Yıldızı takmak bayağı bir zor oluyor. Biraz da.
Evet, daha tam olarak sıkamamışız. Ay. Bunu tam olarak oturtturmamız gerekiyor. Ben onu biraz sonra sıkacağım arkadaşlar. Bir tornavida daha alıp gelmem lazım dışarıdan. Şimdi bunu sıktık diyelim. Ondan sonra yapmamız gereken bu membranı oturtturmak. Bu membranın şu içerisindeki kanala şurayı şu şekilde düzelterek, üstüne katlayarak şu şekilde tekrardan membranı buraya kanala oturtturuyoruz. Ondan sonra telini takacağız. Evet. Şu an gördüğünüz gibi membran oturdu. Şimdi bu teli tekrardan takarken yine şu yayı üste bırakmanızda fayda var. Bir daha sökmeniz gerekirse, ki inşallah sökmek zorunda kalmazsınız. Yayı görmeniz daha kolay olur. Bir düz tornavida yardımıyla membranı yırtmadan şöyle tornavidayla belli bir yere kadar geldikten sonra yine yayın olduğu yeri bu şekilde üste atarak yayın sökmesi takmasından daha kolay. Ama şöyle birkaç noktadan müdahale ederseniz direkt oturacaktır. Şöyle bir kontrolünü yaparsınız, oturmayan yer var mı diye. Benim yayım gayet güzel oturdu. Şimdi ben şuraya da sıktığım zaman ondan sonra makine çalışacaktır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Umarım faydalı olabilmişimdir. Videolarımın devamının gelebilmesi için, bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.